Kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Güzel bir mevsimlik yelek modeli anlatımı yapacağım sizlere. Çok kolay, çok da şık duran bir örgü sevgili hanımlar. Bakın gördüğünüz gibi burası modelimin ön yüzü. Şurası da arka yüzü. Modelimin ilmek sayısı iki ve katlarından oluşuyor. Birer tane de kenar ilmeği atmanız gerekecek sevgili hanımlar. Model anlatımımı buradan devam edeceğim. Beni eğer videomun sonuna kadar e, izlerseniz modelimi hem daha iyi anlamış olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz sevgili hanımlar. Güzel şöyle safran rengi bir ipim var. Ben fazla zamanınızı almadan hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum sevgili hanımlar. Şöyle biraz kameramı ayarlamam lazım. Evet. Örgümün birinci sırasındayım. Her dört sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelimin birinci sırasında şöyle iki ilmeği ters olarak örüyoruz. Bir dahaki iki ilmeği de ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. iki ilmek kestim. Bir iki ilmek daha kestim. iki ilmek sayımızı bire düşürüyoruz. Modelimizin birinci sırasına bakın. Tek ilmeğimiz var şimdi şişimizin üstünde, yani ikiyi bire düşürüyoruz. iki ilmeği bir örüyorum ters olarak. Modelimizin birinci sırası. İki ilmeğimizi bu şekilde bir kesiyoruz. Ters olarak. Dediğim gibi modelimiz iki ve katlarından oluşuyor. Birer tane de kenar ilmeği. Evet. Ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde ördük. Şimdi ikinci sırasındayız sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. Gelirken ilmek sayımızı azalttık. Şimdi ilmek sayımızı yine şu iki ara boşluğa, iki ilmeğin ara boşluğuna giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum ve ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğin ara boşluğuna girdim. İlmeğimi sonra ördüm. İki ilmeğin ara boşluğuna girdim, bir ilmek çıkardım ve sonra ilmeğimi ördüm. Tekrar iki ilmeğin arasına giriyorum ve ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Modelimizin ikinci sırası. Ara boşluğuna girdik ve ilmeğimizi ördük.
Bir ara boşluğu ve bir de ilmeği örüyoruz. Modelimizin ikinci sırasındayız. Ön yüzündeyiz. Modeli arkada gelirken arkadan kuruyoruz. Bakın yine burada bir kenar ilmeğim, bir de ondan önceki ilmeğim var. Onun da ara boşluğuna giriyorum ve sonra ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum bu şekilde. Modelimizin ikinci sırası. Şimdi örgümün arka yüzündeyim ve üçüncü sırasındayım. Burada ilmeklerimiz ikişer ikişer ayrılmış durumda. Kenar ilmeğimden sonra hemen şu iki ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Kenar ilmeğimi örmedim, iki ilmeği kestim. Bir doladım, iki ilmeği kestim. Bir doladım, iki ilmeği kapattım. Yani burada bir doluyoruz, iki kesiyoruz. İlmek sayımızı aynı sayıya getiriyoruz yine. Bir doladım, ilmek sayımı yine bire düşürdüm. Bir doladım, iki ilmeğimi bir aldım, bir doladım, iki ilmeği düz olarak kesiyorum. Bir doluyorum, iki ilmeği bire düşürüyorum. Bir doluyorum, iki ilmeğimi bire düşürüyorum. Bir doladım, iki ilmeğimi kestim. Burada dikkat etmemiz gereken şey, gelirken başında kenar ilmeğimizden sonra dolamadık. Onun için ilmeğimizi, kenar ilmeğimizi örmeden burada bir tane doluyoruz ve kenar ilmeğimizi ters örüyoruz. İlmek sayımızda eksilme olmasın diye bunu yapmalıyız sevgili hanımlar. Oraya dikkat edelim. Modelimin yine ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum örmeden. Burada yapacağımız işlem bir düz, dolamış olduğumuz ilmeğimizi düz, bir tane ters. Düz olan dolamış olduğumuz ilmeklerimiz ve yanında hemen bir tane ters ilmeğimiz var. Yani bir düz bir ters örüyoruz. Bir düz ve bir ters. Bir düz, bir ters. Ters ilmeğimiz zaten belli sevgili hanımlar. Dolamış olduğumuz ilmeğimiz de bizim düz ilmeğimiz. Modelimizin dördüncü sırası.
Düz ve ters. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimizi bir sefer kurmuş olduk şimdi sevgili hanımlar. Bir kez daha kuralım. Kenar ilmeğimi alıyorum. İpimi kendime doğru aldım. Şimdi bakın, şu iki ilmeğimizi bir örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra kenar ilmeği örmüyorum ve iki ilmeği bire düşürüyorum. Modelimizin birinci sırası bu şekilde. İlmek sayımızı yarıya düşürüyoruz. İki ilmeği bire düşürüyoruz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Abone değilseniz sevgili hanımlar ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İki ilmeği bire düşürüyoruz. Yani ilmeklerimizi ikişer ikişer kesiyoruz. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Örgümüzün birinci sırası. Modeli ikinci kez kuruyoruz. Ön yüzündeyim şimdi. Kenar ilmeğimi aldım. Burada yapacağımız işlem yarıya düşürdüğümüz ilmeklerimizi yine aynı sayıya getirmek. Kenar ilmeğimi aldım. İki ilmeğin ara boşluğuna giriyorum. Bir ilmek alıyorum ve sonra ilmeğimi örüyorum. Ara boşluğuna girdim ve ilmeğimi ördüm. Örgümüzün ikinci sırası ve ön yüzünde yapacağımız işlem bu sevgili hanımlar. Ara boşluğuna gir ve ilmeği ör. Şu ilmeğimi, evet. Bir ara boşluğuna ve ilmeği ör. Ara boşluğuna girdim, ilmeğimi aldım ve ilmeğimi de ördüm. Bir ara boşluğuna kenar ilmeğinden önce ve ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimin ikinci sırası. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum.
Burada yapacağımız işlem ilmeklerimizi iki iki kapatıyoruz. Başında dolamıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. iki ilmeğimi kestim. Bir doluyorum. iki ilmeğimi bire düşürüyorum. Bir doluyorum. iki ilmeğimi bir ilmeğe düşürüyorum. iki ilmeğimi bir doladım. İkisini kestim, bir doladım. iki ilmeğimi de bir kapattım. Kestim. iki ilmeğimi kapattım. Bir doladım. Yine iki ilmeğimi bir ördüm. Modelimin üçüncü sırası ve arka yüzündeyim. Şimdi kenar ilmeğimden önce başında dolamamıştık. Kenar ilmeğinden önce burada bir doluyoruz ve ilmeğimizi de ters örüyoruz. Örgümün ön yüzündeyim ve dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım örmeden dolamış olduğum ilmeğimi düz örüyorum. Yanında bir tane ters var, onu ters örüyorum. Düz, ters, düz, ters. Modelimizin dördüncü sırası da bu şekilde. Düz, ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet sevgili hanımlar, bu şekilde modelimiz çok kolay ve çok şık duran bir model sevgili hanımlar. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Mevsimlik örgülerde çok güzel duracaktır. Bayan örgülerinde, bebek örgülerinde harika bir model. Şurası ön yüzü. Şurası da modelimin arka yüzü sevgili hanımlar. Evet. Bir dahaki videomda yeni modellerimle görüşmek üzere diyorum sevgili hanımlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın ve hoşça kalın.